Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda internet yapacağız. Ee, şu ana bakıldığında pek bir internet kampanyası olmadığından dolayı böyle bir yola başvurduk. Arkadaşlar, öncelikle gördüğünüz uygulama e, internet rehberim, tamam mı? Bunu Play Store'dan indiriyorsunuz. İndiriyorsunuz. Hatta ben linki bırakacağım. Hem siz hem ben yirmi puan alacağımız için daha çabuk e, internet alabileceksiniz. Ee, sonrasında arkadaşlar şimdi bakın, internet paketleri şu ikisi var Vodafone'a özel. iki yüz puana bir gigabayt veriyor. dört yüz puana ise on gigabayt veriyor aylık bu. Ee, burada arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Reklam ile puan kazanabiliyorsunuz. Günlük çark var. Onu çevirebiliyorsunuz. Yani yaklaşık dört beş kişi davet ederseniz bu bir gigabaytı alabilirsiniz. dört beş kişi daha fazladan davet edersiniz. Bu aylık on gigabayt paketini de alabilirsiniz. Bana göre bu aylık on gigabayt paketi çok mantıklı. Yani bir yirmi kişi falan davet edersiniz herhalde. Öyle diyeyim size arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadar. Umarım faydalı olmuştur.